Ev çok iyi ama tam istediğim hayalimdeki ev ha. Asker. İyicene baktınız mı? Al bunları al.
I have one officer down, unresponsive.
TOC here. Continue with your mission.
Buradan yukarı nasıl çıkacağız asker? Biz zaten bu kapıdan... Bu ne asker? Bu kapı niye aktif değil? Bu kapı herhalde direkt aşağı atlıyor. Ölüm kapısı. Bacağım ve kollarımdan sakatlandım. Ama görevi devam ettirmek zorundayım.
TOC to element. Situation is under control, but frankly, today's performance was an embarrassment.
Görev bitmiş ya. Ben de diyorum niye hala devam ediyoruz?
Report to center for debrief.
Bu kadarmış. <laughs> Y'ye basmam gerekiyormuş. Sol üst köşede çıkmış. O adamı da indirdikten sonra almışız. Bu şişkoyu muhtemelen tutukladık ya. Ondan sonra Michael O galiba. Arkadaşlar bu oyun güzel bir oyuna benziyor. Devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.